Hoş geldin Valentin Rozier.
İstanbul'a
Şu anda meşaleler yakıldı. Evet. İlk
Değerli futbol severler, Futbol Plus ekranlarına hoş geldiniz. Transfer Manşetleri programında bugün sevgili Kağan Dursun'la birlikteyiz. Hoş geldin Kaan.
Hoş bulduk Ceren.
Önümüzdeki sezon Galatasaray giderlerini azaltmak istiyor. Şu an bir başkanlık seçimi vesaire devam ediyor ama sonuç itibariyle borçlarından dolayı gelecek sezon giderlerini azaltmayı planlıyorlar. Marcao transferi var. Atalanta Marcao'ya talip ama burada da kilit isim Merih Demiral.
Evet.
Manchester United Merih Demiral'a talip. Eğer o alırsa Atalanta da Marcao'yu istiyor. Neler düşünüyorsun?
Şimdi e, Merih'in bonservisi Juventus'ta öncelikle. Atalanta'da kiralık ama Atalanta'nın satın alma opsiyonu var yirmi sekiz milyon euroya. E, yirmi sekiz milyon euroya alıp otuz beşe göndermeyi düşünüyor e, Merih Demiral'ı. Merih e, Juventus'tayken bir sakatlık yaşadı. Sakatlıktan sonra zaten e, kariyeri düşüşe geçti ama Atalanta'yla tekrardan kendini buldu açıkçası. Zaten tam bir İtalya Ligi stoperi. Ama United'da nasıl yapar bilmiyorum. United'da Harry Maguire rezalet bir e, top oynuyor. Açık açık onu söyleyebilirim. En sonunda işte hani e, kötü oynadığı top yetmiyormuş gibi takım arkadaşının kafasını yardı. En son Paul Pogba'nın. E, ondan sonra işte hani Maguire bilmiyorum nasıl yedeğe çekecekler, ne yapacaklar. Çünkü adama bir seksen beş milyon euro tarzı bir para verdiler ve e, takım kaptanı. Yani hem takım kaptanlığını verdiler hem de o kadar hani para verdikten sonra. Yani Maguire'ı bir şekilde yedeğe çekmeleri lazım. Merih Demiral transferini de düşünüyorlar işte oraya. İşte Varane'la yüksek ihtimalle Merih Demiral birlikte oynayacak. Eğer olursa e, ki şu anda önünde bir engel gözükmüyor. Marcao istiyorlar Galatasaray'dan. Marcao için de şu anda piyasalarda konuşulan komik rakamı söyleyeyim.
sekiz on milyon euro.
sekiz on milyon euro civarı konuşuluyor.
Evet.
Yani haftalarca UEFA Avrupa Ligi'nde en iyi on bire seçilmiş adama nasıl sekiz on milyon euro veriyorlar? Ben onu anlam veremiyorum. Galatasaray'ın da bu transferde on beş milyon eurodan kapıyı açacağı söyleniyor.
Hı hı.
Yani on beş milyon euro yani bir bakımdan baktığın zaman çok bir para ama Marcao için çok bir para değil. Yani şimdi dediğim gibi on bir e, haftanın on birine seçilmiş. <laughs> on bir deyince senin o şey aklıma geldi.
on bir milyon euro.
on bir deyince işte haftanın on birine seçilmiş haftalar boyunca bu adam on beş milyon. Başka da işte bu adam işte City'de olsun, orada olsun, burada olsun otuz kırktan açarlardı hemen kapıyı.
Evet.
Yani Türkiye olunca konu biraz cimri davranıyorlar.
Evet.
Ee, yirmi yirmi beş civarına satılsa mantıklı.
Ki Galatasaray'ın da paraya ihtiyacı var bu dönemde.
Galat- Galatasaray'ın paraya ihtiyacı var. Şimdi ee, Sayın Metin Öztürk'ün dediğine göre kendisiyle işte geçen röportaj yaptığımızda konuştuk. bir milyar T L civarı bir paraya ihtiyacı var Galatasaray'ın.
Evet.
İşte altı yüz milyon T L konuşuluyordu.
Ya onun dışında Nelsson'la beraber güzel uyum yakaladı. Eğer sekiz on milyon euroya Marcao satılacaksa zaten satılmasın.
Hı hı.
Nelsson'la beraber kalsın. Önümüzdeki sezon daha iyi bir piyasa yaparlar zaten. Avrupa'da olmayacak Galatasaray yüksek ihtimalle ama hiç değilse Galatasaray'da kalsın. Galatasaray stoper aramak zorunda kalmasın yani. sekiz milyon euro Marcao için yani çerez parası gibi bir şey yani. O yüzden mantıksız. on beşten kapıyı açacağı söyleniyor. Yani bana kalırsa yirmiden açsın. Daha işte on sekize falan düşse yeridir.
Hı hı.
Ki Kerem için de e, yirmi milyon euro falan biz konuşuyoruz ama gene onun için teklif edilen rakamlar da genelde o civarda.
Evet.
Onu daha sonra konuşuruz zaten. Ama eğer e, Merih giderse United'a yüksek ihtimalle Marcao e, resmi girişimlere de başlayacak transfer için.
Peki ama aslında mantıklı olmadığını söylüyorsun çünkü az bir miktar.
Az miktar tabii ki de sekiz on milyon euro ne ya artık, bu para değil ki bunlar.
Evet.
Gidiyorsun orada işte İngiltere Premier Ligi'nden oyuncuya yüz yirmi veriyorsun. Diğerine yüz otuz veriyorsun. Maguire'a seksen beş veriyorsun. Yani seksen beş diye hatırlıyorum. Maguire'a seksen beş veriyorsun. Marcao'ya gelince sekiz on veriyorsun. Ya mantıksız, o yüzden hani sekiz onla kapıyı çalacaklarsa hiç çalmasınlar daha iyi diyorum.
Peki o zaman teşekkür ederim yorumların için.
Ben teşekkür ederim.
Değerli futbol severler, transfer manşetlerinde bugün Kağan Dursun'la birlikteydik. Diğer programlarımız için bizden ayrılmayın. Hoşça kalın.